Dersler önemli. Namaz çok önemli. Ne olursa olsun namazı farzını da kılsan kıl, namazı aksatma. Her gecede rahatladığın zaman bir günlük kaza namazı kıl.
Namaz kılıyor. Ne yapayım?
Abdest almaya alışırsan namazı daha çabuk kılarsın.
Değil mi namaz? Şeker
Namaz en büyük nimet. İnsanı dünyada da vezir edecek olan, ahirette de vezir edecek olan şey ihlasla kılınan namazdır. Eğer bir kişi ihlasla namazını kılarsa iki sırtı yere gelmez. Bu dünyada da ve ahirette de iki cihanda da sırtı yere gelmez. Namaz çok önemli. Namaz olmazsa olmaz. Namaz mutlaka olması gerekiyor yani. Bir de bu kadar Allah'ın bereketini, nimetini, hidayetini gördükten sonra namaz kılmamak sizin sorumluluklarınızı ve ahiretteki sorgunuzu iki katı, üç katı arttırır. Bu kapı Yesevi kapısıdır. Yesevi Hoca Ahmet Yesevi'nin kapısıdır. Amenna ve Sadnak duaları Seyyid Abdülkadir Geylani, Şah-ı Nakşibendi'nin Hazretlerinin, Saadettin Cevabi Efendi Hazretleri'nde duası var mıdır? Vardır.
Tavana çıkıyor.
Duası vardır üzerimizde. Bereketi vardır.
Kanka sen çeneni al.
Ama bu kapı keramet kapısıdır. Bu kapıda feyiz almayan, keramet almayan, bu kapıda bereket almayan, bu kapıdan faydalanmayan, bu kapının çeş suyu bal gibidir, şerbet gibidir. İçmeyene ahmak denir, aptal denir. İçen de şükrünü yapmaz ise gafillerden sayılır. Gafillerden sayılan da birçok şeyde sorgusu ve suali daha da ağırdır. Bir kişi namazını kılıyor, ibadetini ediyor, elinden geleni de yapıyor ama eksikleri ve noksanları var. Allah sevdiği o meşayih suyu hürmetine onun eksiklerini tamam eyleyip, şefaat eyleyip cennetine koyar. Yani sen gayret edersin, yapamadıklarını senin yerine meşayikin yapma sebebi demesi budur. Yani senin meşayih sevmen, senin pirleri sevmen, senin alim ve ulemayı sevmen, senin yapa elinden, sen elinden gayreti yaptın da eksiklerini tamamlamana, Allah-u Teala'nın tamamlamasına sebep olur. Ama öbür türlü hiç kimse gayret etmez ise, hiç kimse mücadele etmez ise cennete giremez. Kimse kimseyi de cennete sokamaz. Cehennemden dalıp cennete sokamaz, cennetten dalıp cehenneme sokamaz. Tek hüküm sahibi Allah'tır. Ancak bizim sevgilerimiz, bizi sevmeniz, bizim sizi sevmemiz, hepimizin birbirini sevmesinin sinin en büyük vesilesi Allah o sevginin suyu hürmetine hatalarımızı affetmeyecek olmasıdır. Hataları affedecek, affedecek olmasıdır.